Hocalı katliamında hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz değerli izleyenler. Devam edelim efendim. Ermeni işgalinden kurtarılan Karabağ yeniden ayağa kalkıyor. Şehirler tek tek onarılıyor. Altyapı çalışmaları devam etmekte. Hocavent bölgesindeki Hadrut'ta da ilk caminin inşaat çalışmaları son hızla sürdürülmekte.
İşgalden kurtarılan KRABAĞ'DA İMAR ÇALIŞMALARI devam ediyor. Havalimanı, otoyollar, viyadükler, tüneller ve okullar yapılıyor. İşgal döneminde tahrip edilen ve yıkılan ibadethaneler de yeniden ayağa kaldırılıyor. Karabağ'ın Hocavent bölgesindeki Hadrut'ta da kentin ilk camii inşa ediliyor. İç kısmı minare ve kubbesinin kaba inşaatı biten caminin Ağustos ayına kadar tamamlanması bekleniyor.